Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Şans Topu çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen çekiliş makineleridir. Ee, şu anda şeffaf tüplerimizde sizlerin de gördüğü gibi toplarımız bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bugün bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, siz de hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Sayın Kurt, eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Saatler stüdyomuzda yirmi bir otuz, yirmi otuz bir özür diliyorum gösterirken bizler şans topu çekilişinin kurallarını sizlere bir kez daha anlatmak isteriz. Şans topu çekilişlerimiz iki ayrı küreden gerçekleşiyor. İlk küremizde bir ile otuz dört arasında numaralarımız bulunuyor. otuz dört numara arasından önce beş numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz ve hemen ardından diğer küremize geçiyoruz. Diğer küremizde de bir ile on dört arasında numaralarımız bulunuyor. on dört numara arasından da yalnızca bir numaranın çekilişini, yani tek numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler beş artı bir tüm numaraları doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz efendim. Bugün büyük ikramiyemiz sekiz yüz doksan yedi bin yetmiş T L, arkadaşlarımın da tüm küsuratıyla sizlerle paylaştığı gibi. Eğer hazırsanız efendim şans topu çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Önce ilk küremizdeki toplarımız şeffaf küremizde yerini aldı. otuz dört adet topumuz. Makinelerimiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor. Hava akımıyla toplarımız karışmaya başladı. Bakalım şans topu çekilişimizin ilk şanslı numarası bu akşam için ne olacak? Bu küreden beş numara çekeceğimizi söylemiştik.
yirmi altı oluyor ilk numaramız. İkincisi için toplarımız karışmaya devam ediyor hiç durmadan. on dokuz oldu ikinci şanslı numaramız. Üçüncüsü için bu defa toplar karışıyor. Ve yirmi beş oldu üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, bizler çekilişlerimizi Milli Piyango Online T V üzerinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalı üzerinden, Milli Piyango Online nokta com üzerinden özür diliyorum ve Milli Piyango YouTube kanalı üzerinden canlı olarak gerçekleştiriyoruz. Bu platformlardan izleyebilirsiniz yayınlarımızı. Bakalım dördüncü numaramız ne oluyor? on bir oldu dördüncü numaramız. Bir başka hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek hem oyunlarımızı buradan oynayabilir hem sonuçlarımıza yine bu uygulama üzerinden bakabilirsiniz. Bu küremizdeki son numara için toplar karışıyor. Ve son numaramız bu küreden yirmi dört olarak çıkıyor. Hemen diğer küremize geçiyoruz efendim. Diğer küremizde on dört adet topumuz olduğunu söylemiştik. Şimdi onlar şeffaf kürede yerini alıyor. Ve buradan yalnızca tek numaranın çekilişi için karışmaya başlıyor. Bakalım o tek numara ne olacak? Bu küreden çıkacak olan. Böylece büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan numarada olmuş oldu. Şimdi çıkan numaramız ve o numara on bir oluyor. Şimdi tüm toplarımız küçükten büyüğe sıralanıyor. on bir, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı ilk küremizdeki beş numaraydı.
on bir ise diğer küremizden çıkan tek numara oldu bu akşamki şans topu çekilişimiz için sevgili izleyenler. Şans topu çekilişlerimiz her çarşamba pazar saat yirmi otuzda şans merkezimizde canlı olarak çekiliyor ve canlı olarak sizlere naklediliyor. Bu akşam saat yirmi bir otuzda ise çılgın sayısal loto çekilişiyle bizler yine canlı yayında karşınızda olacağız. Ben çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum bu yayında bizlere eşlik ettikleri için. Kendileri son imzaları atarken son bir hatırlatmayla şans topu çekilişimizi kapatıyoruz efendim. w w w nokta milli piyango online nokta com'dan oyunlarımızı oynayabilir, sonuçlara buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Milli Piyango şans oyunları ile ilgili her türlü detayı yine burada bulabilirsiniz efendim. yirmi bir otuzda görüşünceye dek hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.